Evet. Baş başladı. Evet. Ah, güzel. Güzel oldu. Bu sefer. Güzel oldu bu sefer. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu oyun modu. Heh. Bir dakikalık video olması gerekecek. Bir sonra bir dakikalık video yapacağım. Lan sis attılar. Sis attı. Şuradan seni vurdum. Aha. Aa! Saklan. Uuu. Güzel. Bununla da oynarız artık. Gel. Gelin bakayım, gel gel gel. Haydi. Hadi bay bay. Kazanacağız. Al sana. Güzel. Geberdi. Uh. Tamam. Tamam. Anti terörist. Tamam. A W P alıyorum. Nice. Uhu. Ses yapmam gerekecek. Şöyle fırlat. Uuu. Uuu. Umnos T V. Ha ha ha. Aa, geldi. Oha, galiba. Geliyor. Aha. Gel gel gel. Gel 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 gel. Aa. Vuruldum. Güzel. Kasıyor. Oo. Oo. Mis. Evet.
Evet. İndir abi des. elli doları harca. Yok. Evet. Gidiyoruz. Evet, bitti. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.